Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımlardır ama niyetleriniz, dilekleriniz doğrultusunda pozitif enerjilerle ve seçtiğimiz harflerle çok uyumlanmalar olduğunu görmekteyiz. Size uyanları aldım, kabul ettim, uymayanları evrene iade ettim demeniz yeterlidir. Biliyorsunuz ki bununla beraber bir de özel danışmanlıklarımız var. Özel danışmanlık kişiye özel olan bakımlardır. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız benim sorularıma cevap net istiyorum. Bana özel olsun, ben kendim için bakım yaptırmak istiyorum diyorsanız 15 dakikalık, 30 dakikalık ve tek soru, tek cevap olmak üzere değişik bakımlarımız, ayrıca yıldız yükseltme, enerji yükseltme, geri döndürme ritüeli gibi çalışmalarımız da söz konusu. Gerek çalışmalar, gerek bakımlar hakkında bilgi almak için asistanımla iletişime geçirebilirsiniz. WhatsApp iletişim numaramız 0538 312 18 77. Bu numaradan WhatsApp üzerinden yazarak asistanımdan bilgi talep edebilirsiniz. Ben güzel bir kahve yorumu olsun, akşama özel, size güzel olsun diyorum ve sizler için harf seçmek istiyorum. İlk harfim G ya da yumuşak G. Bursa'nın B'si, Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, Paris'in P'si, Zonguldak'ın Z'si, I, I, J harfi, Rize'nin R'si. Şimdi sizler için niyetlerinizi, dileklerinizi tuttuysanız ben size özel, size güzel bir bakım olsun diyorum ve sizler için bakımı devam ediyorum. Öncelikle yaşadıklarım var. Yaşadıkların seni olgunlaştırmış.
Sadece olgunlaştırmakla kalmamış, aynı anda da bilgilendirmiş. Fakat ne kadar bilirsen bil, o kadar da farkındalığın artması gerekiyor. Evet, zaman zaman umutsuzluk içindesin. Umutsuzluklarını görüyorum ama bir yanlış anlaşılma da söz konusu. İşte bu yanlış anlaşılmadan dolayı da yaşadığın bir üzüntü gündemde. Seni bunaltıyor, seni daraltıyor ve sana baskı, psikolojik olarak baskı yapıyor can dostum. Çok fazla düşünceli çıkmışsın. Artık başından geçmiş olanları bir kenara bırakıp geleceğe, gelecekte olabilecek şeylere odaklanman gerekiyor. Ayrıca yapacağın bir seçim, eğer bu seçim yanlış bir seçim olursa da daha da zor günlere kalabilirsin. Yani ulaşmak istediğin yolda tökezleyebilirsin. Önemsemediğin olaylar var. Ama önemsemediğin olaylar gündemin haline gelebilir. Hiç şüphelenmediğin konularda sıkıntı yaşayabilirsin. Yani dikkat etmen gerekiyor. Dikkat edersen, yanlış bir seçim yapmazsan, bazı önemsiz saydığın konuları önemsersen hiçbir şey olmayacak. Hiç beklenmeyen bir durum moralini bozarak seni hedefinden saptırabilir diyor benim bakımım. Hedefini ihmal etme. Karşına zorlayıcı olaylar, karşına zorlayıcı detaylar çıkabilir can dostum. Biraz dikkatli olman, kuralcı olman gerekiyor. Bu durum seni yıldırmasın, zorluk, tökezlik çıkarmasın. Bulunduğun çevreye uyum sağlaman gerekiyorsa sağlamalısın. Arkadaş, iş, aile, komşuluk, tüm ilişkilerde daha uyumlu olman gereken bir süreçten bahsediyor benim bakımım. Evet, kuralların var ama onların da kuralları olduğunu unutma. Ortak kurallara saygı göster. Kurallara, senin kurallarına da uyulmasını öyle bekle.
Ben açık ve net söylersem niyetine ulaşmanda bir problem çıkmıyor görüyorum can dostum. Sen biraz kendine güven, biraz da sezgilerinin önünü aç. İçine doğan hisler doğru hisler. İçine doğan hisler seni doğru yönlendirecek. Bir türlü kendini ifade edemediğin, anlatamadığın bir süreç görüyorum. Bu yüzden de yaşanan bir ikilem var tabii. Çünkü dediğim gibi bu süreçte net olarak anlatamadığın, anlaşılmadığın bir olay. İşte olaylar net kavranmayınca da sanki bir şeyler sır gibi geliyor. Senden saklanıyor gibi geliyor. Her şeyi bilmiyorsun gibi geliyor. Kendi sorununu kendin yaratıyorsun sevgili fal sahibi. Biraz daha sakin olsan geri planda, duvarın arkasında, görmediğin yerlerde, ses gelmeyen yerlerde neler olup bittiğini daha net anlayacaksın. İşte o zaman da sorunlarını daha rahat çözeceksin. Hem kendini engellemekten hem de kendine kısıtlamaktan, yani susmaktan veyahut da engellemekten ısrarla vazgeçmelisin. Ama bu konuda da oldukça fazla tereddütlerin olduğunu görüyorum. Sorunların var ve sorunların konusunda da tereddüt ettiğin bir süreçten geçiyorsun. Ne yönde ilerlemen gerektiğini bilemediğin, atacağın adımlarını doğru atamadığın, attığın adımlar seni dönüp dolaşıp aynı noktaya getirdiği, aynı bilinmezliğe getirdiği. Bu yüzden de endişelerinin arttığı bir dönem yaşıyorsun. Bu konuda harekete geçmen için daha dikkatli olman ve sabit durum yüzünden de etrafındaki insanların seni çok da hani gaileyi almadığını, ciddiye almadığını görüyorum. Artık daha kararlı hareket etmen, ettiğin hareketten de daha isabetli kararlar alma dönemindesin.
Ama bil ki adımların net olursa, bil ki adımların sağlam olursa da bu durumun altından kalkacaksın. Şu an sana bu durumun altından kalkman imkansız gelebilir ama ben kalkacağını görüyorum. Yolunda gitmeyen şeyler var ve düşünerek çözeceksin bu şeyleri. Kendine güvenini toplamalı ve sorunlarının üzerisinden başarıyla gelmelisin. Burada ne yaşarsan yaşa, ne düşünürsen düşün. Bil ki sonuçta kazanacaksın. Yani kazanacağından emin olman gerekiyor. Çevrendeki insanlara da kendine de dikkat et. Herkesin niyetine, yanlış düşüncelerine, doğru düşüncelerine, hepsine dikkat et. Ama emin ol, söylediklerime uyduğun zaman her şey senin istediğin gibi. Hem de çok net olarak sonuçlanacağını söylüyor benim telvelerim. Kalabalık bir ortamın var. Kalabalık bir ortama dahil olacaksın. Ama bu ortamın gözdesi, yani bu kalabalık ortamın yıldızı sen olacaksın. Herkes adeta gözünün içine bakacak senin. Sadece bir kadın hariç, o kadın da zaten seni çekemeyen bir kadın. Hatta bu kalabalık ortamda onunla bir tartışma da yaşayabilirsin. Ama eğer böyle bir tartışmaya şahit olursan, yani o kadınla bir tartışma yaşarsan, o yaşadığın tartışmada da herkes seni destekleyecek can dostum. Tabii tek kalınca, yani kimse ona sahip çıkmayınca, yani bu kişi yalnız kalınca o da geri atmak zorunda kalacak. Canım, kendine bir yol çizmişsin ama bu çizdiğin yolda Genelde kararlarını başkalarına bırakmışsın. İşte bu yolda çizdiğin yol doğru yol. İşte bu yolda ilerlerken kararlarını da kendin vermen gerekiyor can dostum. Mantıklı düşünmelisin, mantıklı hareket etmelisin. İşte kendin karar verir. Kendin mantıklı düşünürsen, hareket edersen bu yol seni amacına da ulaştıracak can dostum. Ailenle, kardeşlerinle ya da çocuklarınla olan canından daha yakın kişiler, kan bağın olan kişilerle muhabbetin, aranın iyiliği çevren tarafından kıskanılacak. Mümkün olduğunca sağda, solda çok fazla onlardan, hatta onlardan nasıl fayda gördüğünden, onların başarılarından çok da bahsetme can dostum. Eline geçecek bir para var ama eline geçecek bir yerlerden gelecek bu para pek de hayırlı bir para gözükmüyor. Yani sana hayırlı olmayacak. Bu parayı mümkünse kendine kullanma. Bu parayı mümkünse ihtiyacı olan birilerine ver. Böylelikle büyük sevaba gireceksin. Hayrını göreceksin ama bu para sana hayırsız gelebilir. Ama büyük bir kalabalığın da sana büyük bir yardımı olacağını söyleyebilirim. Ama bu kalabalıkta yönlendiren, yani başı çeken taraf sen olacaksın. Ve daha da bunu olayı, daha da bu kalabalığı yönlendirmen lazım. Bu kalabalıkla birlikte önemli kararlar alabilir. Bu kalabalıkla önemli bir işler yapabilirsin. Ama yıldızın senden yana olacak. Bulunduğumuz ay içerisinde çarşamba günlerine dikkat et. Senin için çarşamba günü sana hayırlı bir kısmet getirecek. Önümüzdeki günlerde bir kişi sana elini uzatacak.
Sanki gel benimle çok mutlu olacağız diyecek. Ama bu vereceğin önemli kararda ben senin daha dikkatli olmanı, yani bu konuda düşünmeden karar vermemen gerektiğini görüyorum. Sen bu kişiyi tanıyorum, daha önceden biliyorum, güvenim var diyorsan da ben belli olmaz diyorum. Sen iyice düşünmeden karar verme. Neyin ne olacağı belli olmaz. Ama her konuda hayırlısını versin diye dua etmekten de sakın geri kalma. Haydi hep beraber edelim. Rabbim bize her şeyin hayırlısını versin. Hayırlı evlat, hayırlı eş, hayırlı ömür, hayırlı eşya, hayırlı iş, hayırlı sağlık. Ne verirse versin Rabbim hayırlısını versin. Amin diyelim. Bu enerjiyi hep beraber çoğaltıp bize denk gelmesini sağlayalım. Ama her şeyin hayırlısı her daim yüzümüzü güldüreceğini, hepimiz için en hayırlısı olduğunu da unutmayalım can dostum. Yeni bir iş başlangıcı, yeni bir okul başlangıcı ya da yeni bir meslek atılımı yapabilirsin. Ama önünde güzel günler, aydınlık günler var diyebilirim. Ve güzel bir ümit ışığı olacak. Paylaşmayı seversen, özellikle bu konuda düşüncelerini, duygularını, sevgini, çalışma azmini paylaşırsan, sevgiyle yanında tamamlarsan çok güzel olacak. Ama bu yeni işte, yeni okulda ya da yeni meslekte dikkat etmez, ölçüyü kaçırırsan hoş olmayan durumlarla da karşılaşma ihtimalin yüksek diyor benim telvelerim. Aslında düşmanların ve bencil insanların üstesinden geleceksin, gelebilirsin. Ama ben senin bu konuda oldukça isteksiz, keyifsiz ve yorgun olduğunu görüyorum. Bir şeyleri kafanda daha fazla büyütmemeli, düşünmeden hareket etmemelisin can dostum.
Yollarınızın ayrıldığı bir kişi var. Bu kişi hakkında beklediğin bir bilgi varsa, yollarınız ayrılan kişiyle nihayet kavuştuk diyeceğiniz günler var. Birbirinize sahiplenmeli, yaşamak istediğiniz şeylerde cömert olmalısın. Ama her ikiniz de birbirinize sarılırken iyi ki varsın deyip sarılacaksınız. Manevi şifa istiyorsan hayatına manevi şifa gelecek. Ben ancak manevi şifayı ilahi adaletten bulurum. İlahi adalet olursa ben o zaman rahat ederim diyorsan ilahi adalet gelecek. Ama bu aralar oldukça cesaretinin kırıldığını ve zihninin çok bölündüğünü söylüyor benim telvelerim. Artık bir şeylerin düzene girmesini ve özellikle bu süreçten kurtulmak istediğini söyleyen gönül dostlarım. Çalışkanlığınla, azminle, aldığın yardımlarla, desteklerle, üzücü olaylardan, üzüldüğün durum ve konulardan kurtulacaksın. Özellikle sana zarar veren, bilinçli olabilirsin, bilinçsiz olabilirsin. İçinde düştüğün tüm karmaşalardan kurtulacaksın. Bunları yapabilmen için gereken güç hayata bakış açını değiştirmek ve sen hayata bakış açını değiştireceksin. Geçmişte sana yapılan ya da senin yaptığın hatalar artık zincirlerini kırıp barışa, özgürlüğe, hayata geçecek. İnkar etmemeli, aksine hayata meydan okumalısın. Meydan okumaya gücüm yok diyorsan önce dinlenip, güç toplayıp, cesaretlenip ondan sonra zafer kazanmak için, istediğini elde etmek için odaklanmalısın. Ama hayatına değişiklik gelecek ve geldiği gibi de hayallerinde ne varsa, Onlar olacak. Korkuların, tedirginliklerin hepsi son bulacak. Bazı hakikatler özellikle sana gerçek mutluluğu, arzuladığın hayatı ve kendini mutlu hissedeceğin döneme sokacak. Hakkında hayırlısı olsun. Her şeyin en güzeli senin olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Tekrardan dediğimiz süreçse gece bakımı. 23'te yayındayız. Canlı yayınındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız.